Merhabalar, Ustadan Al Tarif kanalına hoş geldiniz. Bugün ustanızdan alacağınız tarif et dürüm ve et quesadilla. Bir önceki videomda dana bonfile ayıklamayı görmüştük ve dana bonfilenin belli bir kısmını dana lokumda kullanmıştık. Bu videomda da diğer kalan parçalardan güzel bir dürüm yapacağız ve Meksika mutfağının önde gelen yemeklerinden et quesadilla yapacağız. Malzemelerin tamamını videomuzun açıklamalar kısmında bulabilirsiniz. Bizleri Ustadan Al Tarifi Instagram sayfasından takip etmeyi unutmayın. Desteklerinizi bizden esirgemeyin. İşimize ilk önce malzemelerimizi doğramakla başlayacağız. Tarifimiz için toplamda iki tane kapya biber kullanacağız. Ben iç çekirdeklerini çıkarttım ve kapya biberlerimizi uzun uzun jülyen bir şekilde doğruyoruz. Biberlerimi ne çok ince ne çok kalın doğradım. Yani yemeğimin içinde, dürümümün içinde kaybolmasın. Toplam dört tane de köy biberi kullanacağım. Köy biberlerimi de kapya biberlerimi de aynı şekilde doğrayacağım. Ve bir tane de soğan kullanacağım tarifimde. Onu da piyazlık bir şekilde doğruyorum. Soğanlarımı şöyle büfeliyorum, dağıtıyorum. Ve biber miksimle karıştırıyorum. Benim bu yapmış olduğum gramajlarla, bu yapmış olduğum tarifle tam altı kişilik yemek çıkıyor. Eğer azaltmak istiyorsanız tarifi tamamıyla ikiye bölebilirsiniz. Tarifimde on on iki tane mantar kullanacağım. Ve mantarlarımı da çok yemeğimin içinde kaybolmayacak şekilde çok küçültmüyorum. Yani çok ince ince doğramıyorum mantarlarımı. Gördüğünüz gibi mantarlarımı da çok ince, çok küçük doğramadım. Çünkü yemeğimin içinde kaybolmasını istemiyorum. Tarifimizde kaşar peyniri ve cheddar peyniri kullanacağız. Sarı eritme peyniri, burger peyniri. Bunlar normal markette dilim dilim satıldığı için rendeleyemedik. Onun için cheddar peynirlerimi de ince ince doğruyorum. Ve kaşar peynirimi de gördüğünüz gibi rendeledim. Bunları da direkt şerit şerit doğruyorum. Toplamda yüz elli gram kaşar peyniri, yüz elli gram da cheddar peyniri kullanıyorum. Ama sade kaşar peyniri veya sadece cheddar peyniri de kullanabilirsiniz. Ve tarifimizde jalapeno biber kullanacağız. Acı biber. Ben bu biber turşusunu kendim evde yaptım. Bu dilim halde marketlerde satılıyor. Bu biberi acı seven normalde yemeğin içinde kullanabilir. Ama evde bunu yiyemeyecek çocuklar olduğu için ben yemeğimin dışında kullanacağım. Ve halka halka doğruyorum jalapeno biberlerimi de. Ama dediğim gibi arzu eden bunu yemeğin içinde kullanabilir. Ve şimdi sıra geldi az soliste. Ayıklamış olduğumuz bonfileler. Ve gördüğünüz gibi bonfilelerin her parçasını bu yemeğimde kullanacağım. Şu altından çıkarttığım kırpık etleri, şu uç tarafı, burası bonfilenin kafa kısmı. Hepsini bu yemekte değerlendirebilirsiniz. Etin burası sert, burası yumuşak olmaz. Bu etin her tarafı yumuşak olur. Hiç merak etmeyin. Ve bonfileyi de normal biberlerimle aynı olacak şekilde ince, jülyen bir şekilde doğrayacağım. Normal şu şekilde külbastı gibi açıyorum.
Ve açtığım etlerimi bu şekilde jülyen bir şekilde doğruyorum. Bonfilenin bütün parçalarını gördüğünüz gibi karışık bir şekilde doğruyorum. Hiç ayırdım etmiyorum. Yağlı kısımlarını, sade kısımlarını. Şimdi az soliste doğradıktan sonra artık yemeğimizin pişirme işlemine geçebiliriz. Yemeğimizi yapmak için ocağa bir tava aldık. Ve tavanın tabanını saracak kadar yağ ilavesi yapıyorum. Ve tavam iyice ısındıktan sonra pişirme işlemine önce etten başlıyorum. Ve etin alttan alta rengi değiştikten sonra etimi karıştırıyorum. Ortalama iki iki buçuk dakika etim o şekilde bekledi. Yani bonfile etini uzun uzadıya ocakta pişirmeye, bekletmeye gerek yok. Etin rengi döndükten sonra pişmeye yaklaşmıştır. Ve dana bonfilemi yaklaşık beş dakikadır pişiriyorum. Şimdi dana bonfileyi beş dakika pişirdikten sonra doğramış olduğum mantarları ilave ediyorum. Önce mantarımı ilave ettim ki mantarım biraz su bırakacak ve o suyunu çekecek. Mantarı da hiç karıştırmadan şöyle etin üzerine bir yayıyorum komple. Mantarı da yaklaşık bir iki dakika kavurduktan sonra gördüğünüz gibi hafif hafif çekti mantarlarım. Ve doğramış olduğum mix biberlerimi, soğanımı, kırmızı biberimi, yeşil biberimi ilave ediyorum. Biber miksimi de ilave ettikten sonra gördüğünüz gibi biberlerim, soğanlarım iyice yumuşadı. Ve etlerim de tam anlamıyla pişti. Yaklaşık bir su bardağı haşlanmış Meksika fasulyesi. Yine yaklaşık bir su bardağı kadar haşlanmış mısırımı ekliyorum. Onları tavamın içinde fazla tutmayacağım. Onları ekledikten sonra güzel bir karıştırıyorum. Ve mısırla atmış olduğum Meksika fasulyesi ısındıktan sonra yaklaşık iki çay kaşığı öğütülmüş kaya tuzu, bir çay kaşığı tane karabiber, baharatlarımı da güzel bir karıştırıyorum. Ve elinizde varsa taze kişniş eklemesi yapabilirsiniz.
Ve yemeğimize, dürümümüze, quesadillamıza başka baharatın ihtiyacı yok. Ve iki yemek kaşığı acı sos eklemesi yapıyorum. Bu acı sosu ben kendim yaptım evde. Ama marketlerde bulunan acı soslardan kullanabilirsiniz. Ve bunu acı sevme oranınıza kadar kullanmanızı tavsiye ediyorum. Ve yemeğimizin bu aşamasında, son aşamasında jalapeno biberleri eklememiz gerekiyor. Ama ben içinde acı kullanmayacağım çünkü çocuklar yemiyor. Onun için çok acılı bir yemek yapmayacağım. Yanında garnitür olarak vereceğim. Biber sosumu da bir karıştırıyorum. Yani bu karıştırma işlemini ben sallayarak yapıyorum. Ama arzu eden böyle kaşıkla da karıştırabilir. Ve bütün baharatlandırma ve pişirme işlemi tamam. Şimdi yemeğimizin final aşamasına gelebiliriz. Ocağımızın altını kapatıyoruz ve dürümlerimizi yapmaya geçiyoruz. Önce dürümlerimizi yapacağız. Ekmeklerimi daha iyi katlayabilmek için, lavaş ekmeklerimi daha iyi katlayabilmek için tost makinesinin üzerine aldım. Ve hafif ısıtıyorum. Eğer ısıtmazsak ekmeklerimiz patlayabilir, çatlayabilir. Onun için hafif ısıttıktan sonra dürümlerimizi yapıyoruz. Tost makinesinde sarılacak kıvama geldikten sonra ekmeklerim, ne çok ısıttım ne de çok soğuk, yani sarılabilecek kıvamda. Et dürümümün malzemesinden koyduktan sonra şöyle biraz kaşar peyniri, biraz da çedar peyniri ekliyorum. Önce kenarlarını katlayıp ekmeğimizi patlatmadan düzgün bir şekilde sarıyoruz. Ve sardığımız ekmeğin eklem kısmı alta gelecek şekilde tost makinemizin üzerine tekrar bırakıyoruz. Tost makinesi olmayanlar bu işlemi normal teflon tavada da yapabilir. Ve sizlerin de gördüğü gibi o birleşim yerini tost makinesine bu şekilde koyduğum zaman alt tarafı yapışıyor. Şimdi her tarafını kızartalım güzelce. Ve tost makinesinde dürümlerimiz beklerken biz de quesadillalarımızı yapmak için diğer lavaşlarımızı ısıtıyoruz. Bunları da ısıtacağız. Ve dürümlerimizin altı artık tuttu, yapıştı. Artık dürümlerimizi kenara alalım. Ve ısınan ekmeklerde quesadillalarımızı yapacağız. Ekmeğimizi yarım ay şeklinde yapacağız. Tabanına az bir kaşar peyniri, az bir çedar peyniri ve yapmış olduğumuz eti de üzerine koyduktan sonra tekrar biraz kaşar ve çedar ilavemizi yapıyoruz. Arzu eden kaşar peynirini, çedar peynirini arttırabilir. Direkt gözleme gibi ikiye katlıyoruz ve kenara alıyoruz.
Quesadillalarımızı tost makinemize alıyoruz tekrar. Kapatıyoruz tost makinemizi ve bu şekilde iki tarafı da kızaracak. Biz de bu arada diğer quesadillalarımızı hazırlayalım. Bu en son yaptığımı da kendim için yapıyorum. Bunların içine sizlerin de gördüğü gibi ekstra jalapeno biberi ekledim. Direkt baklava desene vermek için quesadillalarımı bir çevirdim. Ve sizlerin de gördüğü gibi peynirlerim erimeye başladı. Artık quesadillalarımız tamam. Ben bu iki tane daha kızarttıktan sonra sunumda tekrar görüşelim. Ve quesadillalarımızı direkt şöyle havuç dilim gibi kesiyoruz. Şu şekilde sunum tabağına alıyoruz. Ve bir tane de et dürüm, wrap. Ve yemeğimi kendime servis tabağı yaptım, aldım. Gördüğünüz gibi mis gibi süner kıvamıyla quesadillamız. Bu da dürümümüz. Dürümümüz de servise hazır. Yanında acı sosumuz ve jalapeno biberimiz. Dışarıdan paket servisi söylemek istemeyen arkadaşlar için evinde yapabileceği lezzetli, sağlıklı bir yemek oldu. Yanında kendimizin evde yaptığımız acı sosumuz, kendi turşumuz. Sade bugün lavaşlarımızı dışarıdan aldık. Şöyle üzerine biraz acı sos, bir tane de jalapeno biber atıp müsaadenizle bir ısırık alıyorum. Umarım tariflerim dener, sevdiklerinizle beraber sağlıcakla yersiniz. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenip paylaşmayı unutmayın. Bizleri Ustadan Al Tarifi Instagram sayfasından takip etmeyi de unutmayın. Gününüz dünden güzel olsun. Saygıyla.